Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine troll yapacağız. Rastgele gittim, yine sihirler aldım, akıllanmıyorum. Yine trollemeye çalışacağız. Bakalım bu sefer trolleyebilecek miyiz? Çünkü en pahalılarından aldım arkadaşlar. Kare pantolon yazıp yazıp duruyor arkadaşlar. Sünger Bob izliyor balon kafa. Sen izlemeye devam et. Şimdi ben sana hain planlarımı bir uygulayayım da akıllan. Öncelikle arkadaşlar bakalım bunlar ne çıkıyor. Hoppala. Summon Skeleton Legion diyor. Aha. Çok değişik bir şey yaptım arkadaşlar galiba. Dur bakalım. Ben bunu böyle yaptığımda Allah! Oy, bir ordu yaptım arkadaşlar. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Bakalım ne yapacak buna karşı. Evinin etrafına ben bunlardan bıraksam birkaç tane. Ne olur acaba? Bu arada arkadaşlar siz de bir like atsanız ne olur acaba? Yani lütfen like atmayı, yorum atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen evinin içine doğru. Saldırın oğlum yukarı tarafta. Hayır, merdiven çıkamıyorsunuz mu siz? Merdiven çıkamıyorlar evet. Bunlar niye merdiven çıkamıyor? Saldırın oğlum, yakalayın oğlum, öldürün onu, öldürün. Dövün dövün dövün. Dövün dövün dövün. Kapıyı falan. Merhaba. Oğlum onlar birbirini öldürdü. Allah belanı ya. Yine mi geri tepti ya arkadaşlar ya. Yine geri tepti. Troll geri tepti. Kaçalım. Kaçalım hemen kaçalım. Uzaklaşalım arkadaşlar. Elindeki eşya silme çubuğu olmasın, aman dikkat edelim. Bu şey Süleyman abiye söyledim. <gasps> Roket attı. Niye roket attın sen? Ya yemin ederim var ya, ben yine trolleyemedim ama. Aa, ölmedim, trollenmedim de. Hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Ne oldu? Kaçarsın işte böyle diyor. Rahat bırak beni diyor. Rahat bırakmayacağız. Trolleyene kadar devam edeceğiz arkadaşlar. İzimizi kaybettirdik. Şimdi hemen tekrardan karargahımıza doğru yola çıkacağız. Bakalım. Etrafta vesaire görmeyelim. Roket atıp atıp duruyor arkadaşlar. Deli midir nedir ya? Şimdi bir sonraki trollümüze bakalım. Bu neymiş? Summon Storm Elements diyor arkadaşlar. Sünger Bob mahvettim bu diyor. Bak Sünger Bob'la mı konuşuyor bu? He, Sünger Bob izlemeye devam edeyim diyor. Vallahi var ya hiç konuşmayı bilmiyor arkadaşlar. Noktalama işareti kullanmamanın sonuçları ya. Şimdi bu ne diyor bakalım bir. Summon Legion falan filan dedi. Ya inşallah. Bak bu Wither'ın resmine falan benziyor ama bakacağız arkadaşlar. Ne işe yarıyor? İlk önce uzakta bir yerde deneyelim. Ellerimizi kaldırdık böyle. Ahan da sen ayva yedin oğlum. Vallahi var ya bu canavar gibi bir şey. Gel oğlum benimle. Küçük olanı sevmiyorum. Böcek gibi diyor. Şimdi öncelikle şöyle sakincene, sinsicene evine yaklaşacağız. Bakın hala orada duruyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Balon kafanın evinin içine <gasps> dışarıda garip bir ses var diyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bunu bir bırakalım. Şimdi ne yapacaksın sen? Evet. Ne bileyim. Vallahi var ya çok enteresan arkadaşlar. Evde fırtına çıktı galiba. Yıldırım gibi. Ne oldu ya? Aa bak. Yine uçuran çubuğu almış. Arkadaşlar benim şu Aman ya suya düşmüştüm ben ya. Bana troll yapma, mahvedeceğim seni diyor. Gel mahvetsene hadi. Mahvetsene gel gel. Sihirlerimiz konuşsun. Arkadaşlar bu sihirim de çok fazla hızlı dolmuyor. Vallahi bak. Tamam tamam teslim olurum. Esaret hakkı. Hadi gel. Ne oldu? Korkak seni. Oha. Balon kafayı falan takip ediyor galiba. Bilmiyorum ama. Oo şuna bakın. Oğlum sen nereye attı? Allah! Sıkıntılardayız. Vallahi ayva yedik, kaçalım. Arkadaşlar yine trollümüz geri tepti. Ne oluyor ya? Like'lar az geliyor arkadaşlar. Artık yani lütfen şu anda bir like tuşuna basın. Bir de abone olun. Bir de yorum atın. Bakın lanet gelmiş. Üzerimize lanet gelmiş. O yüzden oluyor. Bunlar var ya, beğeni lanetleri arkadaşlar. Lütfen yaparsanız çok sevinirim. Trolleyemiyorum ya. Şansımız geri dönsün bir. Hadi bakalım bu neymiş? Boulder diye bir şey arkadaşlar. Boulder gibi bir şey olabilir. Bir baloncuk yapıp balon kafayı yükseğe falan atarsa on numara olur. Hadi bakalım neler çıkacak arkadaşlar. Ha, bu demek ki bu. Arkadaşlar kaya fırlatabileceğim. Gerçekten kaya fırlatabileceğim. Bu boulder buymuş. Önceden de yapmıştım sanki ama. Evinin orada arkadaşlar. Kapıyı gördü. <laughs> Şimdi bir dakika. Şunu şöyle yapsam. Eyvahlar olsun, gidiyor. <laughs> Gidiyor. Ne bileyim ya, Allah Allah. Nereden geldi ben anlamadım. İnşallah evini falan kırmamıştır. Şöyle tekrardan bir atalım kafasına doğru. O anda yine tam kelinden vurdum arkadaşlar. Aha, bayıldın mı sen? Ne oldu sana ya? Tüh, yaskık oldu. <laughs> Var ya, tamam, trollümüzü bulduk. Kayayla trolledik. Gel gel gel, hadi kavuşalım hadi. Hadi çabuk gel gel. Hadi, çok sinirliyim. Hop. <laughs> Orada bir sıkıntı oldu, onu inşallah görmez. <laughs> Yakıyor. Hayır ya. Hadi yürü git diyor. Şöyle koşu yoluna doğru arkadaşlar. Bir fırlatalım. Ekranım falan sallandı da. Aha. Kamp yerine doğru gidiyor. Devam ediyor. Arkadaşlar bunun yıkıcı bir etkisi var. Bunu çok fazla yapmayalım ya. Flight diye bir şey çıktı. Galiba uçabileceğim. Pislik ya, illa döveceğim yoksa akıllanmıyor diyor. Çok güzel bir trollümüz oldu. Bununla bayağı fazla şekilde trolleriz. Evleri arkadaşlar yıkıyor. Ama çok fazla yıkıcı bir etkisi yok arkadaşlar. Hemen şunu da bir ayarlayalım bakalım. Flight ne demekmiş? Dur bakalım. Aa, şuna bakın. Abi kanatları falan çıktı. Aa! Ya bunu böyle uçurmayacaktık ya. Baksanıza yanlış oldu. Bunu bunu beceremedik arkadaşlar. Bir dakika. Oha, kanatları var diyor. Bak nasıl? Tamam, sana göstereyim gel. Nasıl yapacağını. Asanı çıkart bakayım. Tamam. Şimdi sonrasında asanı elinde tut. Elinde tut. Tutuyorsun değil mi? Bak bekle. Be- benim aynı yaptıklarımı yap. Bak gördün mü? <laughs> Çok iyi oldu. Önünlerden övünmeyen diyor. <laughs> Şey, yakalayabilirsen anca yakalarsın. <laughs> Ne oldu? Hadi yakala. Hadi yakala bakalım. Ya ama bu sihir de böyle olmaz ki ya. Baksana yakalana gerek yok diyor ya. Gidiyor vallahi arkadaşlar. Kapat kapıyı, kapat. <laughs> Geliyor geliyor. <laughs> Bayağı iyi. Gerçekten çok iyi ya. Evini kırarsan ben de senin kafanı kırarım diyor. Bak bak beni öyle tehdit ettin ha. Bak şimdi tarlanı nasıl mahvediyorum senin. Bir şey yaptı mı? Bir şey yapmadı ya. Ne oldu? Evinden çıkam... Nasıl bayıldın lan sen? Oğlum tansiyonu falan mı düştü senin? <laughs> Ne oldu? Tansiyonu falan mı düştü? Ne oldu sana? Yapma ya, tanrıma bir şey. Tanrıma bir şey oldu diyor. Korkudan <laughs> bayıldım diyor. <laughs> İyi oldu sana var ya. Eyvah. Kamp alanını gördü. Ee, şimdi bu güzel troll ya. Bunu yapalım arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Zınk. Kendinden vurdum. Tam on ikiden. Sen de bowling oynayalım mı ya? Tunoli boş ver. Bir deney yapalım sen, ne olur mu? Bak Tunoli boş ver. Bak şimdi sen hani havaya kaldırıyorsun ya beni. He, şimdi ben sana bu yuvarlağı atacağım. Evet böyle, tamam mı? Ben sana yuvarlağı atacağım, yuvarlak topu. Sonrasında sen onu havada tutmaya çalışacaksın. Tamam mı? Mantık bu. Tamam, indir beni şimdi. Hadi hadi bak lava götürüyorsun. Sakın o aklındaki şeyi yapma. Kaçamıyorum. Bak işte bak. Böyle mi atacağım taş diyor. Tamam evet öyle atacaksın. Tamam bak şimdi ben sana atıyorum. Hazır mısın? Tamam yakana bakalım hadi. Hadi bakalım. Hayır, önünden tutacaksın ya. Bak senin yüzünden var ya boşa gitti sihrim ya. Tamam baştan baştan baştan. Arkadaşlar tutamayacağını biliyorum. Bunu var ya bayıltacağım şimdi bakın. Bu keleğe iyi bakın, birazdan bayılacak. Attım. Yakala. Çabuk tut şunu tut. Aferin sana. <laughs> İşte bu bir de yere de üzerinden geçti. Buna saldır buna. İşte böyle. Hadi oğlum burada burada. Saldır buna saldır. Yak şunu yak. <laughs> Yak şunu yak. <laughs> Kaçıyor görüyor musunuz? Hadi oğlum hadi bakalım. Bak ben gördün mü? Neredeyim? Hadi. Vur bana bakayım. Bak blok falan atıyor ya. Oğlum şurada ateş et bakalım tam kafasına. Aşırtma atıyor şuna bak. Sinirlendi galiba. Acaba niye sinirlendi? Ben troll falan mı yaptım bilmiyorum ki. Çok da troll yapmamıştım. Şunu da bırakalım. Saldırın oğlum. Saldırın, buna saldırın. Ha burada. Gidin saldırın. Helal, işte böyle işte böyle. Aferin size. Aferin size. Allah geliyor. Vurun oğlum ona vurun. Lan hayır vurun, bir tane vurun şuna. Sizin gibi iskeletleri var ya, kemik torbaları, hiçbir işe yaramıyorsunuz. Tamam o zaman profesyonelliğimiz. Oo, hala devam etmekte. Ölmedik. İşte bu. <laughs> Yukarı doğru bakıyor bir de ya. <laughs> Geliyor. <laughs> Hayır hayır hayır. Hayır ya. Şimdi arkadaşlar son trollümüze geldi. Bir tane kalmış envanterimizde. Hemen açalım. Fire kostüm, yani ateş kostümü. Dur bakalım. Bana vurduğu zaman balon kafa yanacak mı acaba? Bilmiyorum ama denemek lazım. Aha buraya doğru geliyor hızlı bir şekilde. Bunu bırak. Ee, bunu da buraya bırak. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Geldi. Bak işte ya. Bakalım arkadaşlar, şu anda ateş gibi yanıyorum valla. Yok mu bana vuracak he? Yok mu bana vuracak? Aha da yandın. Ne oldu? <laughs> Ne oldu orada? Vallahi var ya arkadaşlar, daha demin sanki suyu aleve çevirdim. <laughs> Ölümüne kanadı diyor. Ne oldu? Gel gel gel. Hadi bir kere daha gel. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Tutmaya çalışıyor bir de. Bundan bir tane bırakalım. Oh, aha. Saldırın oğlum. İşte böyle. İşte böyle. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Nasıl iskeletlersiniz?
Allah! Tam kullanıyordum vallahi var ya. Nereye gitti ya bu? Aha da burada. Arkadaşlar arkama ışınlanmış ya. <gasps> Kocaman bir delik açtım orada. Böyle ateş şeyimizi alalım, kostümümüzü. Sonrasında hemen uçalım. Uçalım çabuk. <laughs> Şimdi mesela diyelim ki ben buraya konsam şöyle. Ya ben yine hasar oluyorum ya. Hadi vursana. Vuramıyorsun değil mi? Allah! Az daha vuruyordu. <gasps> Kaç ters maske kaç. <laughs> Vallahi var ya az daha vuruyordu. Aa, ölüyorum. Tamam. Durun vurmayın. Aha da ayva yedin oğlum, kaçma. Arkadaşlar ya baksanıza ya. Tam kafamdan vurdu. Nerede bu? Nereye saklandın sen? Kaçıyor işte, kaçıyor korkak, görüyor musunuz işte? <gasps> Allah ödüm koptu be. Öyle gelinir mi ya? Bayıldı. Hayır ya, ne oldu bana? Ayağım kırıldı ya. Allah geliyor. Deli geliyor. Köyün delisi. Köyün delisi. Bak işte bak nereye gidiyor görüyor musunuz? İşte o eldiven elbet kırılacak ki. O eldiven kırıldığı zaman sen ayva yiyeceksin. Bakalım evini mi daha çok seviyorsun yoksa kendini mi? İzle izle, bekle bekle şimdi bak evine nasıl atıyorum bunları, izle. Ben atacağım ki bekle. Aha da gitti vallahi, gidiyor. Eyvah! Kurtar evini kurtar. Yıkılacak ki. Oh iyi oldu sana. Bir şey de olmadı, ne oldu ya? Niye böyle oldu? Eve bak, ev sunlu galiba. Allah. <laughs> Tamam anlaşabiliriz, bunu sana vereyim. İçinden geçti, gördünüz mü? Hile işte arkadaşlar. İşte bunun gibi hilecilerle troll murol olmaz. Evine bir şey oldu mu? Aha öldü mü sen? <laughs> İşte bu. Tamam ya tamam al. Bak şey yapalım. Sen o eldiveni ver. Ben de sana bunu vereyim. Nasıl fikir? İlk sen at. <laughs> Allah'ım çabuk kaçmalıyım. <laughs> En sonunda biz öldürdük. Anca kaçarsın diyor. Şöyle hemen suyun oraya. Doğru. Allah! Ölüyordum valla. Ya yine bayıldım. Yine bayıldım ya. Ya en son sen öldün diyor ya. Valla baksanıza ya. Tamam tamam ya tamam. Aha da öldürdüm. Çabuk kaç tamam, uzaya kadar devam. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu keltoş hiçbir şekilde <laughs> yakalayamaz bizi. <laughs> En son biz öldürdük. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Çok sıcak ya. Vallahi var ya yanıyor ya burası. Gücüm bitecek birazdan diyor. <laughs> Biter biter. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir like atmayı kesinlikle, abone olmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Biz kaçtık. Hoşçakalın ve de bay bay.